Selamünaleyküm. Dayıcım nasılsınız? Bayramınız mübarek olsun. Ben Denizli Milletvekili Sema. Nasılsınız dayıcım? İyisiniz inşallah.
Sağ olun.
İyi. Seçimden önce geldik, burada toplantı yaptık. Sonra dediler ki seçimden seçime geliyorsunuz dediler. Ben dedim ki yok, ben seçimden sonra da gelirim dedim. Çıktım geldim. Bayram günü dedim, yalnız bırakmayayım.
Büyük seçime geldim, yeni geldim.
Büyük daha bir ay oldu ben seçileli. Ne zaman geleyim daha bir ayda gel. Ben yeniyim ya.
O zaman doğru. Doğru.
Allah Allah. Vallahi biz çok proje geliştirdik, şey yaptık yani.
15 yaşında nasıl olsa kızsa evlendiririm diye. Oğlan diye askere gider. Geleceğiyle umudu yok.
Şeyler alır.
Eyvallah. Şimdi. Hakikaten hep yanında mı gezdiriyorsun?
Tabii. Derbent'e gidiyor, Kemal'e gidiyor.
Hangi radyoyu dinlersin?
Valla deniz de güzel. Ondan sonra şey var. İzmir.
İyi, şey de iyi. Maşallah.
Böyle şeyler alıyor.
Teşekkür ederim. Geliriz abim yine.
Alışverişlere.
Sektörü hareketlendiren çiftçi. Aşağı yukarı %80 sanayideki sektörle alışverişi olan bir sektör yani. Bir fabrikadaki işçi aldığı 9 milyar 10 milyar para. Bunu zaten harcayacağı yer belli. Ya evin içindeki koltuğu değiştirecek, ya televizyon değiştirecek, ya babucunu değiştirecek. Ondan sonra doktorların aldığı belli. Diyalog kurdukları hani sektör belli. Ama çiftçi ne bileyim yani traktörünün lastiğinden tut, demir, ekipmanları, ilacından.
Bütün sektörlerle entegre çalışıyor diyorsun. Aleyküm. Bayramınız mübarek olsun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsın dayıcım, iyisin?
Çalışıyoruz.
Çalışıyor mu? <laughs> Böyle çalışmaya can kurban. <laughs> Gölgelikte dostlarınla beraber o güzel çalışıyorsun. Seçimden önce geldik, gezdik. Sizi gördük mü o zaman bilmiyorum. Dediler ki seçimden sonra sen bir daha gelmezsin. Ben dedim ki yok geleceğim.
Evet, zaten Gelmiyorlar zaten.
İşte ben sözümü tutmak için geldim. Hem de bayram günü geleyim de dedim. Hem dayılarımın bayramını tebrik edeyim. Böyle bir selamlaşalım, hürmetleşelim dedik. Keyifler nasıl? Sağ olun. Vallahi şimdi buradan merkeze geçeceğim bu Yenice'den. Orada da birkaç programımız var. Arkadaşlar da bütün dertlerinizi anlattılar. Ben duydum onlardan. <laughs> Eyvallah. Bütün çiftçinin sorunlarını onlardan dinlemiş olduk. Yine geliriz. Her zaman geliriz Allah'ın izniyle. Sizlerle de otururuz. Ailelerinize çok selamlarımı, hürmetlerimi iletin. Allah'a emanet olun. Rabbim bayramınız tekrar mübarek olsun. Nasıl? Bayram nasıl geçiyor?
Çalışıyor.
Dün de çalıştın mı? Her gün mü çalışıyorsun bayramda? Rabbim yardımcın olsun.
<laughs> Çalış, hadi kolay gelsin. Yapıyoruz, söylüyoruz, anlatıyoruz. İnşallah milletimiz böyle takdir etti. Biz yine söylemeye devam edeceğiz. Yeter ki siz huzur bulun, yeter ki
Biz de hani sizin
Tabii.
bu sıkıntılarınızdan kurtulun.
siz de yardımcı olun. İnşallah.
Tabii siz anlatacaksınız ki bize, çünkü diyorlar ki ya vatandaş memnun ki.
Ben memnun değilim.
Ya şimdi
İstersen ne olursun ben memnun değilim. Ama memnun olamam. Ben kendim yani yetiştiremem. Ev kiram var. Bundan yetiyor. Aldığım
kira oldu mu zor. Tabii.
Bir pazarı yani 300 lira 400 lira.
Ceyran'dır şu bu.
Bura ufak yer olduğu için
Yetmiyor.
Tabii.
Hani nereden geliyor?
yeni kirayı
Hani hayatın şartı zor yani. Geçim zor yani.
büyük şehirler daha zor.
İşte bir kira olmuş Hadi burada da gene Büyük
Gene burada birbirini tanıyorsun. Ama Denizli tanıyamazsın.
Deniz var, İzmir, İstanbul.
yerlere daha kötü.
Merkeze gidince belini doğrultamıyor insan.
Tamam.
Yüzler gülüyor mu? Gülsün yüzler. Bak bayramdayız. <laughs> Hadi bakalım.
Merhabalar efendim.
Ablacığım nasılsın?
Abi merhaba.
Genç, ne haber? İyi bayramlar. Maşallah. Ne yapıyorsun abi, iyi misin?
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
İyi, ne yapalım ya? Bayramımızı bir tebrik edelim dedik.
Vallahi
Biraz köylere gittik biraz. Oh sen serinlikte çınarın.
Ama arada böyle bir sır seçimlerde değil. Arada
Evet, işte onun için. Hem bayramımızı tebrik edeyim dedim hem de vekiller seçimden sonra gelmiyorlar dediler de ben dedim ki yok ben gideceğim dedim. Hem de bayrama denk getirip bir hal hatır sorayım dedim. Nasıl? Keyifler? Allah kolaylık versin. Bugün mü açtın? Dün de açık mıydın? Dün kapalıydı. Dün kapalıydı, bugün açıksın. Ama merkezde pek kimse yok. Biraz köylere şey
Ya tabii biraz tatil şeyler yani insan normal.
Tadı tuzu nasıl? Çok şükür ya, ne yapalım biz, sizler iyiyseniz biz de iyiyiz.
Niye ben şimdi evleneceğim? Bir buzdolabı olmuş 30-40 bin lira. Nasıl olacak? Nasıl evleneceğim ben? Ben alıyorum asgari ücret.
Bundan sonra da gelelim de bir hal hatır soralım. Nasıl gidiyor, ne yapıyorsunuz? Sağlığınız saatiniz yerinde mi? <laughs> Eyvallah. Aileniz burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Öyle mi? Maşallah beraber. Afiyet olsun. Ya işte tabii bu bir taraftan oradan oradan çıkıyor. Vatandaşı sürekli dinleyeceğiz ki. Oraya sen kulaklarını tutuyorsun iyi iktidar. Sen o lafları duymuyorsun, vatandaşa kulağını tıkadın. Ben senin adına elçi oldum. Bak geldim, bu sorunlar var, Sarayköy'de bu var, Buldan'da bu var, Denizli'de bu var. Bunları bizim orada diyebilmemiz lazım ki söyleyin söyleyin.
En büyük sorun, en büyük sorun ülkemizde eğitimde en büyük sorun. Şu özel okullarda.
Evet. Transport <laughs> Eyvallah.